Evet dış ses bey, siz nereyi yapacaksınız?
Evet Kadirciğim, işte geldim.
Özledim seni. Sana sen ben şunları vereyim.
Rabia Hanım'ın da eleştiriye açık olması gerekiyordu. Her hepim, hepimizin olduğu gibi. Çünkü bu bir yarışma. Hepimiz bir rakibiz. Yani eleştiriye açık olması gerekiyordu. Bütün yorumları kabul etmesi gerekiyordu. Kendisi de mesela diğer günlerde eleştiri yaptı, Behiye Hanım'a yaptı, bana yaptı, Dilek Hanım'a yaptı. Ama post çıktı.
Ocağı ben alıyorum Kadir.
Ocağın kabasını ben aldım. Bırak ocağı.
Bırakamam Kadir. Zaten yanlış yapıyorsun. Teli böyle süngerle birlikte tutman lazım.
Aa, gri ocağı terliyor.
Ne yapayım?
Gri ocak terlenmez, çizilir.
Çıkmıyor ki.
Bunları al. Bak bak, şurada kocaman teras var. Kur oraya bileğen.
Orası çok sıcak. Ben çalışmam orada.
Bileğen su koy oraya sen.
Yok yok, ben burada çalışırım Kadir. Hem bak musluğumuz da yepyeni.
Rabia yepyeni musluğu da koydun gittin.
iki yüz elli liraya aldık herhalde bu musluğu.
Allah canını almasın. Ucuz bir şey alsaydın ya. İyi hadi bari o zaman başlayalım. Bismillah.
Söyle bakalım ne yaptın?
Vallahi dolabın üstü bitti, fayans bitti. Şunu yapacağım.
Anneni de mi çağırsaydık yardıma acaba?
He ya annem burada canı çıksın.
Dur şu rafın bir kabasını alayım.
Kabasıyla uğraşma, dök kremi de telle. Bak detaylar çok önemli.
Ama sen beni çok sıkıştırıyorsun burada Kadir. Ben böyle sıkış tepiş çalışamam ki.
Bunları al, set, set arkası ekibe ver, onlar temizlesin sonra ben temizledim diye getir.
Aa, sen neden beni seyircilerimize ispiyonluyorsun ki şimdi?
Biraz seyirci gerçekleri görsün istiyorum.
Dur bak şimdi ben bunlara ne yapacağım? Öf, amma da pislermiş Kadir.
<laughs>
Baksana şunun haline.
Ay akıyor, sus. Neyse iyi ki dolabı temiz.
Bak şimdi bunları götürüyorum. Birazdan getireceğim.
Birazdan. Gözün kör olmasın seni, set ekibini temizledip geri getir. Gelini soktu tereye, tereye çevirdi mereye.
Suya bıraktım geldim.
Suya bıraktın, akarsuya mı bıraktın?
Evet evet, akarsuya bıraktım.
<laughs> Sifona bastı hepsini.
Dur ben şu yeni musluğu sileyim.
Sen onu bırak bırak. Ya yeni musluğu neyini siliyorsun? Al o alt dolaba gir o zaman hadi.
Alt dolaplarla uğraşamam. Çünkü çekimde güzel görünmüyor Kadir. Ben yaptığım iş görünsün istiyorum.
Fayansları sil o zaman.
Şurayı sileyim, şurayı.
Orayı değil, karşı duvarı sil. Sen bir arkamdan bir çekil ya.
Şurayı beğendim ben Kadir. Bak çıkıyor da.
Bak güzel abim gel. Yap şu kovaya bir soba. Şu, şu şey, şimdi tabloyu al buradan. Şurayı komple in aşağı.
Orada buat kapağı var yalnız.
Başlatmışım ama.
Oraya girmem ben.
Bu ev bitmeyecek bu adamla, yemin ediyorum.
Fayanslara yağ sökücü sıkayım ben.
E hani dedin ki ben yardım edeyim.
Ben ne yapıyorum Kadir? Yardım ediyorum işte.
E ben hiçbir şey demiyorum sana Rabia. Kız bu kadar kolay çabuk nasıl pes edersin Rabia?
Kadirciğim bak, insanın o yaşta kanı hızlı akıyor.
Ana benim de kanımızda akıyordu ama ben hiç öyle her şeyden pes etmedim. Ben neler çektim, ben neler çektim.
Bırak konuşmayı da şu yağların akışına bak.
Ben onu üç yüz altmış beş gün görüyorum. Ben yapsam şovunu yapıyor der.
Vallahi harikayım ben ya.
Dereler dereler de neler bilirim neler. Her bildiğimi desem her biri yürek.
Dikkati üzerine çekmeye çalışma Kadir. Bak şimdi ben bildiğimiz sarı bezle nasıl parlatacağım bu fayansları.
Heh, olur. Evet, bezi sakın tavana vurmayın. Tavanda iz yapar sarı bez. Evet, dış ses gördüğünüz gibi maharetli elleriyle.
Evet, önce yağ sökücüyü böyle biraz dağıtıyorum.
Sen sarı bezle mi siliyorsun?
İki saattir sarı bez diyorum Kadir.
Dinlemiyorsun sen beni.
Sildiğim ocağı batırdın. Şunu al telle. Az önce Dilek ne dedi? Kavga zaten bunun yüzünden çıktı. Bezlediği telle dedi. Bak dolaplara sıçratma, yeni sildim. Şunu al, al altına al, al bunu altına al.
Sen bana laf yetiştireceğine yarışmacılarla ilgilen Kadir. Bir türlü giyinip gelemediler.
Kız onların da amma eli ağır. Hele şimdi o bihiye bir saat dürtünür durur.
Kaç dakikamız kaldı Kadir?
Dakikayı şu an bilmiyorum. Hızlı olmamız gerekiyor çünkü daha diğer yerlerimiz de var. Boş eleştirileri kaldıramıyorum kesinlikle.
Eleştiri kaldıramıyorsan bu yarışmada ne işin var?
Sen vicdanını çöpe at. Akşam başını yastığa rahat koyacak mısın?
İzleyince çok pişman olacaksın.
<laughs> Günün gelsin seni de göreceğim.
Vallahi kimse kusura bakmasın, burası bir temizlik programı. Buraya temizlik yapmak için gelenler gelsin. Yoksa sonları Rabia gibi hüzünlü biter.
Buradan yapımcılarımıza seslenmen gerekiyor Kadir.
Aa evet bak ben bugün fazladan iş yapacağım. Ek mesai saysınlar.
Asıl bana ek mesai yazsınlar, bana.
Ay sen ilk defa işe yarayacağım, boş ver daha iyi. İlk defa dış ses maaşını hak ediyor. Evet buradan prodüksiyona sesleniyor.
Ekran önünde sana hiç dalmış mıydım Kadir?
Fazla derinde ama boğulursun. Ben hortum yapıyorum. <laughs> Prodüksiyona sesleniyorum. <laughs> İş yapan elemanı oyalıyor. Oo! <laughs> Evet, sunucunun cılkı nasıl çıkartılır? Kız şu yarışmacılar gelsin artık.
Gideyim de bakayım yarışmacılara.
Bak git bak.
Sen de şuraya bak Kadir.
Allah cezanı vermesin. Hep boz bulanık fayanslar.
Daha üzerinden geçmedim, söylenme. Hadi ben gidiyorum.
Hadi git gel. Git hadi.
Vallahi ben temizliği çok seviyorum. O yüzden Kadir Bey'e de yardımcı olacağım. Temizlik benim işim ailesine de sonuna kadar yardımcı olmayı düşünüyorum.
Kadirciğim ben hazırım.
Hadi nereden başlıyorsun şimdi?
Ben zaten işe başladım. Hatta yarışmacıları bile getirdim. İki hanımefendiyi salona götüreceğim. Buzdolabı rafları da tamam. Yani hepsini tek tek kontrol ettim ben.
Evet ha, onlar yıkadı, sen kontrol ettin, anlıyorum. Peki şimdi sen nereye gireceksin, bana onu söyle.
Ben bir yere girmeyeceğim Kadir. Diğer yarışmacıları organize edeceğim.
Görüyor musun? Haydi çağır kızları gelsinler, kim geliyorsa buraya.
Senin yanına Dilek Hanım'ı veriyorum diyorum.
Hay Çağla'yı ver, Çağla'yı.
Aa, Dilek Hanım'ı neden istemiyorsun?
Zaten bütün gün onun yüzünden bak buraları temizliyorum, iyice hırslanırım ben şimdi ona.
Dilek Hanım'a çok mu konuşuyor dedin?
Bak zaten zor bir gün.
Moralini bozma. Her şey çok güzel olacak.
Valla ben e, Kadir Bey'i yalnız bırakmayı düşünmüyorum. Temizliğime de güvendiğim için Kadir Bey'e yardım etmek istiyorum. Kadir! Ne haber?
Kız siz ne ara altınıza giyecek pijamayı buldunuz da?
Ben pantolonumu giydim.
Biz her türlü ayarlarız.
Ha.
Temizlik aşkı Kadir'ciğim.
Peki hoş geldiniz.
Hanımları salona göndereceğim Kadir. Dilek Hanım seninle çalışsın.
Dileği mi vereceğim oraya?
Ne oldu? Moralin bozuldu sanki.
İkisinden birini ver, ne olur dileği verme. Bak çok konuşuyor, kafam şişirdi benim.
Bence beni istiyor bu.
Ya Çağla ya bir ikisinden birini ver, fark etmez. Yeter ki sohbeti muhabbeti bir olsun, eğlenerek iş yapayım ben.
Bence beni istiyor.
Şimdi arkanı dön. Ya sağ elimi ya sol elimi seçeceksin Kadir. Bekle lütfen.
Kadir sağ elim mi sol elim mi?
İki elini de dileğin üstüne koyarsan nasıl ben alabilirim? Allah'tan fayansa yansıyor görüntü de buradan.
Pes vallahi Kadir. Cin gibisin. Ama Dilek Hanım da geldi.
Şimdi ben de dedim ki Dilek salona girsin çünkü salonun camları çok büyük.
Aa.
Senin camda nasıl performans sergilediğini salonunda gördüm biliyorum.
Evet.
Çok kirli cam sildin.
Evet.
Onların camları temizdi. Seni onun için salona alayım.
Ben burada seninle çalışmayacağım yani, istemiyorsun beni.
Yer çok küçük Dilek.
Evet, onlarla sığabiliyorum, bir benle sığamıyorsun yani.
Bir de bir bir,
Küçücüm şuradan yerden bitme bir elli boyum var.
Önemli olan sığıp sığamamak değil, önemli olan bezinin nereye sığıp sığamamak.
bir şey diyeceğim. Bir de şey.
Behiye Hanım'a ne demek istediniz yani Dilek Hanım?
Etli demek istedi. Onlar evet et var.
Çağla Hanım'a da butlu demek istediniz o zaman.
Yiğidin malı meydandadır dış sesçim.
Etliyiz. Etliyiz, mutluyuz, mutluyuz diyoruz.
Maşallah. Mutluyuz.
Kahrolsun pilates, yaşasın pilav patates.
Zumba.
Zumba. Zumba da zumba. Bak çok güzel zumba yapıyor. Behiye'yi al salonda zumba yapa yapa o camı bir silsen.
Hadi bakalım.
Gel hadi be Heyeciğim, gidelim gel.
Hadi gidelim.
Bırakalım kendi kendine ne hali var görsün.
Kolay gelsin.
İstersen Çağla Hanım da banyoyu temizlesin Kadir.
Çağla sen güzel klozet ovuyordun. Sen gir klozete, taktiği biliyorsun.
Tamam.
Suyunu boşalt, kire sökücüyü dök. Bir güzel ol. Ama lütfen teli sen zaten biliyorsun üstten aşağı doğru. Yani.
Nasıl yani? Çağla Hanım'a taktik mi öğretiyorsun Kadir?
Hayır, ben dün yaptım biliyor.
Hay o. Tatlı kız seni.
Taktiği biliyor.
Sen ne yapacaksın? Gene kaldın boşta.
Ben herkesin işine bakacağım işte.
Sen niye bakıyorsun? Sen niye bunları giydin o zaman?
Yok. O şimdi kaynana mühteber gibi elini beline koyar. O da o da gezer.
Gezeceğim.
Tamam o zaman ben gidiyorum Kadir.
İyi hadi. Hadi git hadi. Evet temizlik benim işimde çok güzel bir bölüm oluyor ve ilk oluyor.
Sayemde.
Evet sayende. Rabia. Hep senin yüzünden Rabia.
Kadir Bey bir de Dilek'le çalışmak istemedi. Direkt benimle çalışmak istedi. Direkt benim adımı söyledi. Bunun için çok mutlu oldum. Demek ki benimle e, dün iyi zaman geçirmiş. Konuşkanım çünkü. Bayağı bir konuştum ben de Kadir'le. Gene beni istedi yanında ama e, banyoya geçsen dedi. Çünkü hepimiz bir elden yaptığımız zaman daha iyi olacaktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.